Ha.
Kızlar, <laughs> ne yapıyorsunuz? Yakaladım sizi.
Ya oyunumuzu böldü. Şarkı söyleyeceğiz. Şimdi daha yeni oyunumuzu bitirdik yeni. Şimdi yeni oyunumuza başlıyoruz. Şarkı. İlk ben söylüyorum. I'm not, I give my mother, my S, me, get my money, you call me girl. You call me girl.
Helal.
S, S, L, R, B, S, S, L, R, M, A, A, Ne? Sıra sende.
Take down, take down, take down, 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 down. Hunters go to the war. Yeah, it's a take down.
<laughs>
So it's the eye, it's the sunny side. All as the eye, kiss I, baby, nice side. And I'm such a eye, and such a eyes. It's a look at the, this is the eyes. It's a rain you see, it's a one you hear, and the one you to be, it's a one you hear, and the one is the sorry, it's a kiss the one my bay.
Zoe değil mi?
I take you wanna follow, take down. I'll be with your kisses, I'm spoiled. It's a wordless, yeah, it's a take down. But that we the kisses, I'm spoiled. It's a wordless, yeah. I'm a girl, take it down. Ha, ha, ha. Sıra sende. Ben devamını söyleyemeyeceğim çünkü çok uzun olur.
Söyle bakayım Nehir.
Ben kafama göre söyleyebiliyor muyum?
Tamam, söyle istediğin gibi.
Kendimi boyduracağım. I'm not gonna style now. Where can I see we really right. I see we make you now. It's not we now. Listen we like now when I kendine aynı saymak istiyorum. En sonrası neydi?
Ben ne söyleyeceğim? Bilmiyorum ne söyleyeceğim. Şarkısını unuttum.
Tamam, siz kendi kendinize şarkı söylemeye devam edin.
Ay, bir de ben buldum. Baloncuklar çıktı. Ya ara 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 kodum önüme masa masa sara. Ara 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 kodum önüme masa yoram.
Sanki mada ara ara sana kadınlara başa sara sara ara.
Ara ara kodum masa masa sara. Sıra sıra.
Ya ben biliyorum.
Ay gene ben kendim uyduracağım sonra. Ay her yerde buldum. Güller açar, çiçekler sallanır. Doğa güzel kokar. Gökkuşağı yağar, yağmur yağınca. Mis gibi kokar hava. Kendimden geldim. Yürüdüm kendim geldim. Gökkuşağının peşinden.
Haydi bay bay kızlar. <laughs>
Anneciğim gökkuşağının içinde. Kitap okudum ama ben bu arkadaşımla sıkıldım artık ben. Bu yeni arkadaşım. Arkadaşları üzme. Ama her şeyi de paylaşmak zorunda değilsin. Bugünler sallandı. Kitap okuttum ben. Zil çaldı. Teneffüsümüzü yaptık. Kendimiz zamanlar geçer ama spor dersine böyle Seviyorum ama kendim okuma sınavlarını severim. Ama en sevmedim ders matematik, matematik. Kendimizi düşündüm. Ama ders yoktur girdim. Bitti. Sıra Elif'in yaptığında.
Ya ben unuttum.
Ne yap işte bir şeyler.
Hayır, bir daha söyle.
Tamam hadi.
Ne yazıyor Elif? Oku bakayım.
Murat 1 litre limonata al.
Tamam. Şimdi orada ne yazıyor?
Sıradaki Murat.
Yaz bakalım.
Murat. Bakalım.
Sen ne yazıyorsun?
Etli.
Karanlıkta
Etli. Ne yazacaksın şimdi? Ne yazıyordu oraya?
Mantar.
Tamam, kapatıyorum ve kendi yazmaya çalış. Hadi bakalım. Ma, man, ta, tar, ta, t, mantar, ta. Ne duyuyor kulağın? Pır, mantar. Aferin.
uykucudur. Uyuyup kalktığımda yataktan kalkamam.
Elif baştan söylesene.
Çünkü ben bir uykucudurum.
Uyumayı çok mu seviyorsun?
Evet.
<laughs>
Uyandım yataktan kalkamıyorum.
Elif sen gene söyle onu. Ben böyle senin söylediklerinin aynısını yapayım. Sen de
Benim adım uykucudur. Çünkü her sabah kalktığımda yataktan kalktığımda geri düşerim.
<laughs>
Ve bu yüzden benim adım uykucudur ve sabah birazcık geç kalkarım. Ve çok geç uyurum.
Siz o zaman geç yatan ve hiç kalkmak istemeyen kızlardansınız, öyle mi?
Evet.
Gece yatmaz, sabah kalkmaz.
Ne oldu?
Bacağım çatladı.
<laughs> Kalk yerden. Hadi bakalım, yiyin yumurtalarınızı.
Hadi Döner. Tek ayak üstünde dönene 500 lira.
Ay düştüm benim.
Bak. Arkadaşlar ya bakın baştan yapıyoruz bir yarışma.
1, 2, 3.
Eğer kim kazandı diyorsanız <coughs> kim kazandı diyorsanız bas diyorsanız bana yoruma atın. Şimdi durun. Elif. Arkadaşlar sizin yorumlarınızı bir kere yapmak isteyeceğim. Nerede?
Ne yapıyorsun acaba?
Duracak, göreceksiniz. Elif. Şimdi Nehir yazacağız. Ama benim yaptığıma bakmayacağız. Elif hadi. Bu desin.
Geçtim. 3. bölüm.
Üçüncü seviyeye mi geçtin şimdi?
True dedim.
Elif pür dikkat. Çok heyecanlı. Oyunu bitirmeye çalışıyor.
Bu arada arkadaşlar bu Lina'nınmış, burada kalmış.
Evet, vereceğiz.
Bize geldiğinde, yani buraya geldiğinde değil.
Evet.
3, 4.
Bu ne ya? Burada bir gitti ya.
Arkadaşlar biz şimdi ödevimizi bitirdik. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, her şeyi yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Like, like, like.
Bye bye. Abone, abone, abone.
Hoşçakalın. <laughs>
Oldum arkadaşım olsaydı.
Merhaba, arkadaş olalım mı?
Allah çok isterim.
Benim adım Elif, senin adın ne?
Benim de Nehir.
Tanıştığıma memnun oldum.
Gel biraz parkta oynayalım. Aa, yağmur başladı.
Aa, evet. O zaman hadi hemen annemizin yanına gidelim.
Benim annem şeyde ki şu an gitti hastaneye.
Aa, o zaman biz benim annemin evine gidelim.
Senin annen nerede?
Gel ben sana evi göstereyim. İşte geldik.
Sana yokmuş seninki de, tamam mı?
Ne?
Seninki de sana yok.
Ay hangi kat ya?
3 katmış.
Allah Allah. Heh, üçüncü kat. Tık tık tık.
Açmamış çünkü annen yokmuş.
Aha anneannem açtı. Çık çık.
Annen gitmiş.
Anneanne merhaba.
Efendim, merhaba kızım.
Hadi, içeri girebilir mi Nehir'de?
Gelebilir tabii ki de.
Tamam. Gel Nehir, ayakkabılarımızı çıkartalım. He, çıkarttık. Şimdi. Aa, sen ay yatağıma mı yattın?
Evet. Çok güzel, yumuşacık da.
<laughs> Anneanne Yemek hazırlar mısın?
Hazırlarım tabii ki. Ne yemek istiyorsunuz kızlar?
Sarma.
Makarna.
Sarma mı makarna mı?
Makarna.
Sarma.
Ay yok, mantı mantı.
Mantı mı?
Mantı.
Mantı.
Tamam, mantı o zaman yapıyorum hemen size. Tamam. Hazırlayınca seslenirim, gelir yersiniz, tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi.
<laughs>
Benim annem yok burada, gitti. Pazara gitti.
Oh.
Gene sizde kalacağız.
<laughs> Ya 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 ya.
Yine sende kalacağız bu arada. Annem pazara gitti.
Hazır mı anne? Ah, hazır olmuş. Bırakmış.
Hadi kızlar yiyin yemeğinizi.
Ay çok güzel.
Hadi doyun, hadi doyun, hadi hepsini yiyin, hepsini yiyin, hepsini yiyin, hepsini yiyin, hepsini yiyin. Afiyet olsun.
Gidelim.
Ay. Ben
Elif gel yağmur.
ya.
Kızlar gelin buraya, çok yağıyor.
Arkadaşlar yağmur istiyorum.
Biz de.
Nehir gel. Gel bebeğim.
Arkadaşlar çok yağdı şimdi.
Çok yağıyor hadi.
Az yağıyor diye girdik. Tamamen yağdı. Ay dingi dingi.